Sözü gençlere getirdik Sayın Muzaffer İzgü, sürdürelim. Pek çok kez ben tanıklığını yaptım. Sizin çocuklarla, gençlerle söyleşilerinizi izledim. Onlarla içten söyleşiler yaptığınıza tanık oldum. İmza günlerinizde önünüzde metrelerce kuyruk uzadı. Ve sizin bu ilişkileriniz üstelik süreklilik gösteriyordu. Yani bugün bir okurunuzla birlikte olduktan diyelim ki 2 yıl sonra yine aynı okurunuzla bir biçimde söyleşiye katıldığınızı, onunla söyleştiğinizi de gördüm ben. Siz çocukları, gençleri çok önemsiyorsunuz. Size sorsam neden çocuklar, neden gençler?
Şimdi ben şuna her zaman inanmış bir insanım. Çocuk okuru olmayan bir ülkenin hiçbir zaman büyük okuru olmaz. Önce çocuk yaştan biz onu okutmaya başlamalıyız. Ayrıca eskidenmiş o yazarlar işte fil dişi kulelerinde yanlarına varılmaz. Çocuklar, gençler yazarların da kendileri gibi birer insan olduğunun ayırdına varmalılar. Ayrıca çocuklar ve gençler daha yakınlar. Şöyle söylemek isterim. O sıcaklığını, yazarın sıcaklığını tanıyabilmek, onunla yan yana bulunabilmek onlara büyük bir mutluluk veriyor. Elimi tutuyorlar, sarılıyorlar. Gripli olduğum günler bile beni öpmeye çalışıyorlar. Gripim diyorum, bana bulaşsın diyorlar. Ben bu yakınlıktan büyük tad alıyorum. Ayrıca okurlarımın birçoğunda benim telefonum vardır. Okurların birçoğunda adresim vardır. Mektuplar gelir ve hiçbir mektup, okuyucumun mektubu bende yanıtsız kalmaz. Mutlaka onlara yanıt veririm. Bu ilgi çok güzel. Yani okurla yazarın birlikteliği diyorum ben buna. Bundan da o sıcaklığın çıktığı için mutluyum.